Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Pamukkale Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Endüstri Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Aşkıner Güngör. Bugün sizlere, sizlere kısaca e, Endüstri Mühendisliği bölümünün ne olduğunu ve neden bizim bölümümüzü tercih etmeniz gerektiği ile ilgili birkaç ipucu paylaşmak istiyorum. Endüstri Mühendisliğini e, tercih etmek isteyen arkadaşlarımız mutlaka araştırmışlardır. Endüstri Mühendisliği e, aslında çok popüler bir mühendislik e, kategorisine yer alan bir disiplin ve e, ülkemiz için de değerli. Çünkü biz endüstri mühendisliğini hep yeni gelen arkadaşlarımıza özetle şöyle anlatıyoruz. Bütün sistemlerin ihtiyaç duyduğu bir mühendisliktir diyoruz. Yani bütün sistemlerden kastımız fiziksel üretim yapan işletmelerden hizmet üreten işletmelere kadar tüm yelpazedeki, yani işte hastaneden, otelden, havayolundan, büyük işte ara, araç yapan, üreten, işte makine imalatı yapan firmaların tümünün dikkate aldığımızda bütün sistemlerin bir tasarıma, iyileştirmeye ve verimliliklerin geliştirmesine ihtiyaç var. Bu yönüyle endüstri mühendisliği sektör bağımsız, oldukça kapsamlı bir mühendislik dalı. Bu amaçla zaten bu tercihte bulunan arkadaşlarımız da bu bilgiyle buraya geleceklerdir. Bölümümüz bin dokuz yüz doksan iki yılında kurulmuş bir bölüm. Aslında e, fiili olarak eğitimine iki bin iki yılında başladı, yüksek lisansla. Daha sonradan iki bin dört yılında biz lisans eğitimine başladık. Ardından da doktora eğitimi veren bir bölümümüz. Yani açıkçası programlarımız hem lisans hem yüksek lisans hem de doktora seviyesinde yer alıyor. Bölümümüzde on öğretim üyesi var, dört araştırma görevimiz var. Tabii akademik kadromuzu geliştirmeye çalışıyoruz. Hem araştırma hem eğitim hem de uygulamaya yönelik katkılarımızı bu ekip arkadaşlarımıza veriyoruz. Oldukça donanımlı, farklı üniversitelerden, farklı ülkelerdeki nitelikli üniversitelerden mezun olmuş öğretim üyesi arkadaşlarımızla güçlü ve iyi bir akademik kadroya sahip olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim. E, lisans ve lisans üstünde yaklaşık dört yüz öğrencimiz var e, ve geçen sene iki bin yirmi bir yılı içerisinde bölümümüz e, üç yüz yirmi bir taban, üç yüz altmış üç taban puanla, tavan puanla öğrenci aldı. E, yaklaşık işte yüz yirmi ile yüz otuz bin e, sıralamasında da öğrencilerimizi kabul ediyoruz. Gönlümüz tabii daha yüksekten öğrenci kabul etmek istiyor ama ben sıralamayı ve puanı çok gerekli, çok kritik bir unsur olarak görmüyorum. Önemli olan girdiğiniz üniversitede, girdiğiniz bölümde gerçekten kendinizi geliştirmeye yönelik çaba göstermeniz. Biz sizin kendinizi geliştirmenize yönelik, iyi bir mühendis olmanıza yönelik gerekli altyapıyı iyi bir şekilde oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Fizik imkanlarımız üniversite olarak gayet iyi. Bu anlamda pek bir sorun yaşayacağınıza inanmıyorum. Eğitim yaklaşımımız oldukça modern, yenilikçi bir yaklaşım anlayışımız var. Biz bütün derslerimizde proje bazlı bir eğitim anlayışına sahibiz. Neredeyse Endüstri Mühendisliği bölümünde yer alan tüm öğretim üyelerimiz kendi derslerinde hem ödev hem proje vererek sizi desteklemeye çalışıyorlar. Bu amaçla da verdikleri ödevler ve projeler aynı zamanda uygulama becerinizi de geliştiriyor. Denizli biliyorsunuz oldukça sanayisi güçlü bir firma, güçlü bir il. Bu ilde çok fazla firma bulduğumuz için Bu firmalarla birlikte entegre bir şekilde derslerimizin projelerini hayata geçiriyoruz. Bu yönüyle üniversitedeki yaklaşımımız yenilikçi, uygulamaya odaklı ve proje tabanlı yaklaşım olarak söylenebilir. Biz müfredatını sıklıkla güncelleyen bir bölümüz. Keza biliyorsunuz dünya değişiyor. Sizler bizden çok daha dijital teknolojilere, yazılım teknolojilerine ilgi gösteren meraklı arkadaşlarımızsınız. Biz de bu gerçeği bilerek en son geçen sene kapsamlı bir müfredat değişikliği yaptık. Bu müfredatta makine öğrenmesi, yapay zeka, iş zekası gibi oldukça güncel ihtiyaçları karşılayacak derslerimizi de gerek seçmeli gerek zorunlu ders havuzlarımıza yerleştirdik. Bu yönüyle güncel bir müfredatımız var. Sadece bununla kalmadık. Aynı zamanda uygulamada sizleri çok daha donanımlı yetiştirmek için de yedi artı bir dediğimiz iş yeri mesleki eğitim destekli bir uygulamaya da geçtik. Bu şu demek, yedi dönem boyunca derslerinizi alıyorsunuz. Daha sonra yedinci ya da sekizinci yarı yılda bazı tabii kriterlerimiz var. Onları sağladıktan sonra da tercih ettiğiniz bir sektördeki bir firmaya gidiyorsunuz. Dönem boyunca yaklaşık dört ay boyunca oranın bir mühendisi gibi sabah sekiz örneğin akşam on sekiz arasında çalışıyorsunuz. Bu size şunu sağlıyor. Henüz istihdama geçmeden önce, yani mezuniyet öncesinde önemli bir iş deneyimi kazanmanıza yardımcı oluyor. Şöyle bir küçük ipucu da paylaşabilirim. Geçen sene içerisinde bizim iş yeri eğitimi uygulamasına katılan arkadaşlarımızın yaklaşık yüzde ellisi iş yeri eğitimi yaptığı firmalar tarafından istihdam edildi. Bundan gerçekten çok gurur duyuyoruz. Çünkü mezuniyet sonrası hemen işinizin hazır olması sanıyorum ki hem sizin hem de sizi bugüne kadar destekleyen ailenizin önemli bir yardımcısı, önemli bir desteği haline geliyor. Yabancı dil eğitimimiz isteğe bağlı olarak var. Türkçe eğitim veren bir bölümümüz. Fiziksel olarak dediğim gibi imkanlarımız oldukça yeterli. Sosyal olanakları Pamukkale Üniversitesi'nin oldukça yeterli. Çok güzel olanaklarımız var. Muhteşem bir sosyal tesisimiz var. Spor merkezimiz var. Bu anlamda bir eksiklik yaşayacağınızı düşünmüyorum. Aynı zamanda biliyorsunuz Denizli konum olarak da birçok güzel şehre de yakın, denize de yakın. Onun da keyfini çıkarabilirsiniz. Uluslararası değişim programlarımız var, Erasmus programlarımız var. Yurt dışındaki bazı üniversitelere değişim yapabiliyorsunuz. E, topluluklarımız var. E, genç arkadaşlarımız çok güzel etkinliklere yer veriyorlar. Kendi çabalarıyla e, seminerler organize ediyorlar, konferans organize ediyorlar. E, bizlerle birlikte etkileşimli çok güzel e, çalışmalar yapıyorlar. E, dolayısıyla orada kazanacağınız deneyim de sizi sahada daha güçlü hale getiriyor. E, bölüm mezunlarımız her dalda çalışıyor arkadaşlar. Kendi işlerini kuran arkadaşlarımız var. Uluslararası firmalarda yönetici olan arkadaşlarımız var. Türkiye'de firmaların, kuruluşların gelişimine çok önemli katkı sağlayan yönetici pozisyonuna gelmiş olan arkadaşlarımız var. Dolayısıyla iş bulmak, sektör bazlı bağımsız olarak iş bulma potansiyeli yüksek bir bölümden mezun olmuş olacaksınız bize geldiğinizde.
Birkaç e, sözle şöyle tamamlayıcı olarak söylemek istiyorum sizlere. Tabii bir karar aşamasındasınız ama endüstri mühendisliği ya da başka mühendislik ya da başka bir e, mesleki tercihte bulunacaksınız üniversite eğitiminizde. Ee, özellikle şunu söylemek istiyorum. Üniversiteye geldiğiniz zaman iş bitmiyor. Üniversiteyi kazanmış olmak bence işin daha başlangıcı. Çünkü üniversite bir değişim, bir dönüşüm e, süreci. Bu değişim ve dönüşüm sürecinde sadece size sunulan dersler olarak, derslere girip işte başarı notları elde etme olarak görüyorsanız yanılırsınız. E, Oysa ki burası size bir sürü fırsat sunacak. Öğretim üyelerinin projeleriyle birlikte e, fırsatlar yakalayacaksınız. Gittiğiniz işletmelerde staj, proje çalışmalarında bir sürü fırsat yakalayacaksınız. Sosyal, kültürel etkinliklere katılımınızda bir sürü fırsat yakalayacaksınız. Dolayısıyla olabildiğince proaktif, olabildiğince zamanını etkin yöneten bireyler olursanız üniversite eğitimi döneminde üniversite size çok çok şey katabilir. Yani dediğim gibi bu hangi üniversiteye giderseniz gidin yapmanız gereken şey ve hiçbir zaman ben tamam oldum, her şeyi öğrendim diye düşünmeyin. Ne zaman ki sürekli gelişmeyi, okumayı, yeni şeyleri araştırmayı bırakırsınız, o zaman siz geriye doğru gidersiniz. Günümüz gelişmeye, günümüz sürekli araştırmaya ihtiyaç duyacağınız bir dönem. O nedenle bunları dengeli bir şekilde, üniversitedeki hayatınızı dengeli bir şekilde yaşarsanız, gerek bizim bölümümüz, gerek gideceğiniz diğer üniversitedeki bölümler sizlere çok şey katabilir. Bizler sizlerden gerçekten çok şey bekliyoruz ama bu beklenti sizi strese sokmak için değil. Gerçekten bizim, ülkenin, dünyanın sizlerin daha üretken ve başarılı olmasına ihtiyacımız var. Hepinize başarılar diliyorum.